Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Herkese tekrardan selamlar. Ben Tuğba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere ev turu videosu çekeceğim. Çok istenen bir videoydu bu. Benim de izlemekten en keyif aldığım videolardan bir tanesi. Neyi nereden aldım her şeyi de göstermeye çalışacağım. Aklıma geldiği kadarıyla. Holümüzden başlayalım. Benim küçük L şeklinde bir holüm var. Kapıdan girdiniz. Girdikten hemen sonra her iki tane ayakkabılık karşılıyor bizi. Sol taraftaki, bana göre sol taraftaki ayakkabılığı Ikea'dan biz temin ettik. Gayet kullanışlı, kendimiz kurduk hatta. Birçok ayakkabıyı burada toparlıyor. Zaten ayakkabı düzeni videom vardı kanalda, onu da izlersiniz. Şöyle üstüne söz çiçeğimi koymuştum. Bu girişi biraz mor renkte tercih etmiş gibi olduk. Sağ taraftaki de binanın kendisinde olan, var olan bir ayakkabılıkta. Üstüne yine böyle sözümde hediye gelen bir ürün vardı. Onu koyduk.
Burada da normalde bu kapıya asılması gereken bir şey de biz bunu burası mor diye içeride değerlendirdim böyle. Bu şekilde bir etaminden işleme var. Şimdi dilerseniz şöyle salona geçelim. Orada da yine detaylı anlatırım. Evet, salonumdan şimdi sizlere bahsetmek istiyorum. Salonum evin en ışık alan yerlerinden bir tanesi. O yüzden aslında burayı çok seviyorum. Burayı ve mutfağımı. Birazdan mutfağı da göreceksiniz zaten. Şöyle öncelikle evimin genel hatlarından bahsedeyim. 3+1 evimiz. Kendi evimiz. Çok şükür henüz kredisini ödüyoruz ama kendimize ait bir ev alabildik çok şükür. Salonumdaki koltukları Chatman'den aldık biz. Bu şekilde krem ve turuncu tonlarında tercih ettim. Chester model ama böyle tam Chester değil, biraz daha spora dönük bir model tercih ettim. Çok memnunum. Bu arada bunlar bazı olmuyor ama bu kolları ve sırt kısmı geriye gidiyor. O zaman bir kişinin yatabileceği, hatta iki kişinin bile rahatça yatabileceği bir yatak haline alıyor. Köşe genelde konumlandırma olarak iki tane tekli koltuğumu camın önüne koydum. Bence böyle çok daha güzel oluyor. Yani misafirler geldiğimizde ya da kahve içeceğimiz zaman bu köşe harika oluyor. Sehpa ve konsolumuz Mondi'den aldık. Sehpamda da böyle krem tercih ettim. Ekstra zaten sehpada ekstra herhangi bir şey yok. Böyle şamdanlar almıştım ben. Bunları BİM'den aldım. Bazen aktüel ürünleri oluyor, görmüşsünüzdür. Bu şekilde bunları burada kullanmayı tercih ettim. Burada gelin çiçeğim var ama aşırı dökülüyor yaprakları. O yüzden böyle sarmak zorunda kaldık maalesef. Her yere bu çiçeğin küçük tozları dökülüyor. Bu şekilde şimdi konsolumu göstereyim hemen. Konsolumu da dediğim gibi bu Mondi'den Rose Gold bu da tercih ettim. Gerçekten çok seviyorum Rose Gold. Bu rengi çok bayılıyorum. Düğün zamanında da böyle salonumun hep bu tonlarda olmasını tercih etmiştim. Konsolum aşırı kullanışlı. Bir ara konsol düzenim, işte mutfak dolap düzeni falan bunları çekeceğim zaten. Çok kullanışlı. Benim tüm misafir yemek takımımı ve kahvaltı takımımı alıyor. O yüzden seviyorum. Altlarında böyle genelde destek bir ayakları daha var. Hem koltukların hem konsolumun. O yüzden gönül rahatlığıyla hani itip çekebiliyorsunuz. Bir sıkıntı olmuyor. Televizyonumuzu LG, bunu Teknosa'dan almıştık sanırım. Böyle üstünde filler kullandım. Bunların eve bereket getireceğini söylüyorlar. Belki bilenler vardır aranızda. Bunlar annemin evindeydi. Evlendikten sonra anneme gittiğimde bunları ondan böyle ödünç aldım. O da verdi sağ olsun.
Şöyle burada düğün albümlerimizi ve çerçevede düğün fotoğraflarımızı koydum. Çerçevelerimi Teddy'den aldım. İzmir'de maalesef Teddy mağazası yok. Çok isterdim. Oraya da çok güzel ürünler geliyor. İstanbul'da bunları da bekarken yine bu renklerde bir hayal, salon hayal ettiğim için böyle bir renk tercih etmiştim çerçevelerimde. Nişan ve düğün fotoğraflarımız var. Düğün albümlerimiz var burada da. Şöyle bu arada hemen tül de bahsedeyim. Tüllerim aslında buraya uygun değil. Belki fark etmişsinizdir videonun girişinde salona girerken boyları biraz kısa. Bu ev için değildi. Ben Bolu'da yaşıyordum bundan önce. O eve göre ölçü alınmıştı. Ama buraya geldiğimde ekstra değiştirme gereği duymadım. Sadece perdelerim, yani alt kısımlarında stor var. Ama tüllerim genel olarak düz ve şeritli tül. Bu şekilde bu renkte de hafif krem tonlarında da fonlar tercih ettim. Bunları bu eve geldiğimizde yıkayıp astık ama yani ütülememe rağmen açılmadı. Bu odayı hani sadece misafirlerimiz geldiğinde falan kullanıyoruz. Kendimiz rutinde bir küçük odamız var. Onu böyle kendime göre dizayn etmiştim. Orada oturuyoruz. Tüm evimdeki tüm tülleri Bolu'da yaptırdık. Çok da memnunum gerçekten, hem uyguna yapmıştı abi sağ olsun. Buraya da böyle birkaç tane değişiklik yaptık bu eve gelince. Olmayan tüller vardı ama onun dışında genel olarak Bolu'dan tüllerim. Bunları da gösterelim. Bunları da çok seviyorum. Böyle fenerler. Bunlar ablamın bana ev hediyesi. Paşabahçe'den almıştı sağ olsun. Çok seviyorum. Gece böyle bazen işte burada televizyon büyük olunca böyle film falan izleyelim, hadi buraya geçelim falan diyoruz. O zaman bunları yakınca odaya çok güzel bir hava veriyor. Burası böyle bu şekilde. Zaten olur da ekstra odayla ilgili anlatmadığım bir şey olursa alta muhakkak yorum olarak yazın. Hani söylemediğim bir şey varsa oraya da yorumlarda belirtirim ben de zaten. Şimdi dilerseniz mutfağa geçelim. Evet, şimdi mutfağımdayız. Bu evi alırken beni en çok cezbeden şeylerden biri mutfak oldu. Benim hep hayalimde böyle mutfağı büyük bir evde yaşamak gibi bir fikrim vardı. Bu evi alırken eşim zaten hemen bana dedi ki işte mutfağı gerçekten çok güzel, büyük bir balkonu ve büyük bir mutfağı var dedi. Beni biraz o cezbetti açıkçası. Gerçekten de çok seviyorum mutfağımı. Zaten ayrıntılı bir ara mutfak düzeni, dolap düzeni, böyle mutfak turu gibi bir şey çekeceğim. Çok fazla istendi bu da benden. Önce bu tarafa başlayalım. Kapıdan girişte böyle bir masamız var. Masamı ve sandalyeleri Ikea'dan aldım. Çok seviyorum bunu. Böyle üstünde değişik değişik runner'lar falan kullanıyorum. Bu ara böyle yeşil detaylı yapraklı bir runner'ım var. Bunların işte markaları değişiyor. Bazen Linens'ten alıyorum, bazen Trendyol'dan alıyorum bu runner'ları. Şöyle üstünde de bir de kurabiyelik tercih ettim.
Burayı böyle dekore ettim. Bura için henüz bir fikrimiz yok. Yani buraya tablomu alırım ya da işte başka bir şey mi asarız. Henüz duvarlarımız genelde boş. Sandalyelerimizi de böyle Ikea'dan katlanır şekilde aldık. Bu üstündeki puflar ayrı satılıyor yine Ikea'da. Her rengi var. Ben mutfağıma uysun diye krem tercih ettim. Bunlar kolaylıkla bu arada makineye girebiliyor. Yıkıyorum ben bu pufları sık sık. Evet, şimdi şöyle bu tarafı gösterelim. Şöyle sırayla gidelim. Sen böyle gel aşkım. Evet. Şimdi burada bunu annem evlendiğimde almıştı bana. Çok memnunum. Ben burada bakliyatlarımı saklıyorum. İşte burası ekmek gözü. İşte her çekmecede ayrı bir şey var ya da sofra bezlerim, el bezlerim falan. Yani bu benim elim ayağım oldu. Çok kullanışlı bir şey. Üstünü böyle her şekilde değerlendirebilirsiniz tabii. Ben böyle işte kağıt havlumu, peçetemi falan koydum. Buraya da kahve makinemi koydum. Bakliyat rafı gerçekten çok yer kaplıyor. O yüzden mutfak dolaplarımı koysaydım eminim bir ya da iki dolabı ona ayırmam gerekecekti. Ama bu hem işte her şeyi alıyor hem de beyaz, hani sırıtmadı da buraya uygun olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde kullandım. Bu tarafta dediğim gibi çok ayrıntı vermeyeceğim. Burayla ilgili ekstra bir şey çekeceğiz. Burada sadece tezgahın çok dolu olmasını sevmediğim için direkt ocağımın yanında sık kullandığım şeyler var. İşte bıçak takımım, yağdanlıklarım, işte kepçe takımlarım falan var. Burayı bu şekilde değerlendirdim. Bu arada kulpsuz olması, aslında ben bu şekildeki halini çok daha seviyorum ama gerçekten parmak izi yapıyor. O açıdan sanırım en sevmediğim özelliği bu. Hani kulplu olsa yine sadece kulbu açarsınız ama şuraları aşırı parmak izi oluyor. Sık sık silmem gerekiyor. Yani her yemekten sonra buraları şöyle bezle aldırıyorum. Ama parlak olması falan çok istediğim bir şeydi. Renk uyumu da çok güzel. Yani kahverengi ve beyazın uyumu gerçekten hoş olmuş. Benim çok içime sinmişti bu mutfak zaten. Şöyle ankastrem de evin kendi ankastrasıydı. Silverline markası, çok memnunum. Şöyle bu tarafa doğru dönersek burada da böyle baharatlarım, işte kupalarım ve çaycımı falan kullandım burada. Burayla ilgili bu şekilde buradaki halım ve tüm halılarım daha doğrusu İstanbul'dan aldım ben. Bu halı da normalde buraya için alınmamıştı. Yani Bolu'daki evimde küçük odamda kullanıyordum bunu. Ama buraya geldiğimizde buraya tam oldu. Yani o evden buraya gelirken hani çok fazla bir şey değiştirmemek de benim için çok avantajlı oldu. Buraya uyduğunu düşünüyorum. Bu şekilde burada değerlendirdik. Hemen sizin sağ tarafınızda balkon var. Şöyle balkona da geçelim. Balkonla ilgili detay videosu göstermeyeceğim. Çünkü ilgili çok farklı fikirlerimiz var. O yüzden buraya böyle henüz bir dekorasyon ürünü ya da bir şey almadık. Belki size çok boş ve böyle enerjisi düşük bir balkon gibi gelebilir ama buraya ilk tuttuğumuzda kafamızdaki ilk şey işte balkonu değerlendirmek. İşte balkona Bir kahve köşesi ya da bir televizyon, işte güzel bir ışıklı bir ortam falan oluşturmak da hayalimiz. Zamanla yapacağız inşallah. Buna da uygun bir bütçe ayırdığımız zaman buraya da başlayacağız. Bu Bolu'daki evimde yemek masası olarak kullandığım bir masaydı. Bu açılabiliyor. O yüzden şimdi bunu burada değerlendirdik ama tabii buraya asıl eşyalar aldığımızda bu buradan kalkacak. İnşallah burayı da düzenlerken, dekore ederken sizlerle paylaşacağım muhakkak. Hep birlikte yapacağız balkonda yani. Buranın perdelerini de bu eve taşındıktan sonra yaptırdık bunu. Ben böyle ilk perdeyi çok seviyorum. Buraya çok uygun gördüm. Hatta aklımda inşallah bu evi dekore ettiğimizde buraya led perdeler var. Muhakkak görmüşsünüzdür Trendyol'da falan. Onlardan alacağım ve buraya böyle güzel bir ortam oluşturacağız. Çok fazla hayalimiz var burada. Özellikle eşimin. İnşallah yaptıracağız. Yani bu parke düzeni falan da muhtemelen değişecek. Burası da bu şekilde. Şimdi holümüzden devam edip odalara geçelim. Mutfaktan çıkıyoruz. Uzun bir koridor karşılıyor. Koridorlarda odalara ve banyoya açılıyor. Şöyle buradaki halılar da kaydırmaz halılar. Çok memnunum bunlardan. Bunların normalde püskülleri vardı. Ama ben püsküllerini çıkardım. Böyle daha çok sporlaştırdığını düşünüyorum. Kolayca makineye atılıyor. Herhangi bir dökülme, tabanlarında herhangi bir hiçbir şey olmadı. Çok memnunum. Süpürmesi falan da oldukça kolay. Zaten küçük bir hol. Yani dar ve uzun bir hol. O yüzden burada ekstra bir şey değerlendirmedik. İsterseniz şöyle banyoya geçelim. Banyo ile ilgili ekstra böyle hani detaylı bir şey yok. Küçük bir banyomuz var. Ama çok kullanışlı. Şöyle kapının arkasında şöyle, siz göremezsiniz muhtemelen ama şöyle kapının arkasında duşakabinimiz var. Küçük ama çok fazla dolap olduğu için oldukça kullanışlı. Bize göre ideal. Biz zaten iki kişiyiz. Çamaşır makinesini koymak için bir yerim de var. İşte sepetimi. Sepeti de yine İstanbul'da bir AVM'den almıştım. Tam adını şimdi hatırlayamıyorum. Bu da böyle şöyle üstünde küçük bir aksesuar kullandım. Hani banyoya zaten yapabileceğiniz şeyler oldukça sınırlı. Şöyle muhakkak koku bulunduruyorum zaten. Bunu Ikea'dan almıştım. Buraya böyle güzel bir hava kattı. Buradaki mumlarım da yine Ikea'dan. Bu tepsimde çikolata gelmişti benim sözümde. Ben de buraya yakıştırdım. O yüzden böyle içlerini dekore ederek kullandım. Şöyle burada da Kapadokya'dan almıştık bunu da. Tabii o zamanlar daha YouTube'a başlamamıştım. Keşke aslında çekseymişim de sizlerle de paylaşsaymışım. Umarım pandemi bittiğinde bol bol gezi vlogları da gelecek. Bunu da böyle Kapadokya'dan pamukluk olarak kullanmak için almıştım ama henüz içine herhangi bir şey koymadım. Burası böyle bu şekilde küçük bir banyomuz. Şimdi hemen arkanızda küçük oda var. Siz oraya gezin, sonra birlikte bakalım.
Evet, şimdi küçük odaya geldik. Burası benim en sevdiğim oda. Sürekli zaten burada oturuyoruz. Sıcak ve samimi bir ortam oluşturdum bence burada. Hepsini kendim kafamda hayal ederek böyle dizayn ettik, düzenledik. O yüzden burada oturmayı, işte televizyon izlemeyi falan çok seviyorum. Nereden başlayayım? Şöyle duvarlardan isterseniz başlayalım. Bu odanın rengi fark ettiyseniz diğer odaların renginden farklı. Renklerini tam olarak bilmiyorum. Böyle gri tonlarında istedim. Çünkü hep hayalimde böyle siyah, gri, beyaz bir oda oluşturmak vardı. Buradaki gördüğünüz tüm çerçeveleri Trendyol'dan aldım. İçlerindeki yazılarıyla birlikte geliyor zaten. Ama bunlar farklı farklı satıcılardan aldım. Kendim kafamda böyle kombin ettim ve sipariş verdik. Bunu yapması o kadar uzun sürdü ki size anlatamam. Yani çok zorlandık. Artık 2-3 saat falan uğraştık ama çok güzel oldu. Uğraştığımıza da değdi. Burada yine Trendyol'dan şöyle bir motto aldım. Çok seviyorum burayı. Hatta böyle ışıklandırma şeyi kurduk. Şöyle belki tam görünmüyordur. Bu şekilde karanlıkta falan lambaderimizi falan da yakınca çok güzel oluyor. Lambaderimi de bu arada Trendyol'dan aldım. Bu da yine üstü gri şapkalı olanlarından tercih ettim. Burada şöyle bunu da Ikea'dan aldım. Televizyon dayama kolu mu oluyor? Ne deniyor tam bilmiyorum. Ikea'larda var. Ben 80 liraya almıştım ama Ikea'ya çok zam geldi biliyorsunuz. Şu anki son fiyatını bilmiyorum. Buradaki yine tül seçeneğimi de zebradan yana kullandım. İşte ben hem tül hem perde olayını sevmiyorum. Bu şekilde hemen gece olunca bir tık kaydırıyoruz. Perde moduna geçiyoruz. O yüzden güzel oluyor. Siyah fon tercih ettim burada. Ya aslında bu oda karanlık bir oda. Normalde hani belki düşünebilirsiniz zaten karanlık bir oda neden siyah fonlar? Buraya uygun, yani daha farklı renk düşünemezdik. Yani beyaz fon ya da herhangi bir şey çok çiğ dururdu. Ben yakıştığını düşünüyorum. Bu koltuğumuzu da Chatman'dan aldık. Çok memnunum. Kumaşından yana da herhangi bir sıkıntı yok. Hatta biz bunu yakın zamanda yıkattık. Hiçbir şey olmadı. Ne böyle bir bazısı süngeri emip su lekesi kusuyormuş. Çok korkmuştum öyle bir şey olacak diye ama hiç bu tarz bir şey olmadı. Minderleri de böyle fermuarlı. Ben sık sık yıkıyorum minderlerini. Çıkarılabilir olması çok iyi bu açıdan. Buradaki kırlentleri de Trendyol'dan sipariş verdim böyle. Üçlü de söyleyebiliyorsunuz. Tekli de var. Bir sürü çeşit var biliyorsunuz zaten. Buraya böyle siyah beyazlı Let's Stay Home, hatta şu anki modumuza çok uygun bir kırlent kılıfımız var. Bu arada bu baza olabiliyor. Yatak oluyor. Oldukça büyük, iki kişinin rahatça yatabileceği bir yatak oluyor. Üstündeki ben koltuk örtüsü kullanıyorum. Yani kimisine saçma gelebilir örtü ama akşamları televizyon karşısında çok fazla ıvır zıvır falan tüketiyoruz. O zaman hem koltuklara dökülüyor. Bir şey yediğimizde hemen toplayıp sirkeliyorum, seriyorum. Sürekli her gün koltuğun üstüne süpürmek zorunda da kalmıyoruz böylelikle.
Şöyle avizemizi de gösterelim. Buradaki avizemizi BİM'den almıştım. Yine BİM'in aktüel ürünü bu lambasıyla birlikte ayrı ayrı satılıyordu. Bu şekilde aldık. Buraya da gayet uygun oldu. Hemen yine arkamızda ben şöyle geçeyim. Burada da böyle bir TV ünitesi oluşturduk. Aslında benim Bolu'dayken bir TV ünitem vardı ama buraya hem model olarak hem de boyut olarak uymadığı için onu biz aşağıya depomuz var. Oraya kaldırdık. Buraya da hani böyle tekrar bir TV ünitesi almak yerine yine Ikea'dan raflar aldık. Bu rafları çok kullanışlı buluyorum. Yani TV ünitesi havasına büründürdük burayı. O yüzden seviyorum. Böyle üzerine de aksesuarlar falan kullandık. Böyle bunu yakın zamanda English Home'dan almıştım bu çerçeveyi. Yine böyle sevdiğim bir fotoğrafı koydum. Burada da böyle şamdanlar Ikea'dan almıştım. Mumları da aynı şekilde ama odanın ısısından dolayı <laughs> mumlarımız eriyor maalesef. Düzeltemedik de böyle kaldı. Kusura bakmayın görüntüden ötürü. Burayı bu şekilde böyle şamdanla düzenledim. Şöyle bu rafta yine oda kokusu var. Olmazsa olmaz. Yani benim evimin birçok yerinde bu oda kokularını görebilirsiniz. Burada da yine eşimle kendimiz yapmıştık bunu. Onun bana aldığı gülleri böyle güzelce kuruttuk. Bu Ikea'nın rıbba çerçevesi. Siyah renkliydi bu. Biz bunu sprey boyayla beyaza boyadık. Bunun beyazı da var zaten sanırım aslında ama biz aldığımızda yoktu. O yüzden biz kendimiz boyadık. Bu şekilde böyle aklınızda böyle bir fikir varsa, yani nasıl değerlendirebilirim bu çerçeveleri diyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle bu tarafta da böyle kumanda kutusu falan diyorlar sanırım. Bunu BİM'den almıştım. Bu şekilde dekor amaçlı kullandım. Bunu da yine BİM'den aldım. Bu acayip güzel kokuyor. Dediğim gibi burası bizim için küçük ama çok samimi bir ortam oldu. Arka odaya geçelim hemen. Yatak odası var arka tarafta da. Evet, şimdi holümüze tekrar geri geldik. Hemen arkamda yatak odası var. Bu odayı göstermeyeceğim. Bu oda bizim böyle ardiye gibi kullandığımız bir oda. Bu odada işte kullanmadığımız eşyalarımız falan var. Koyuyorum. Biraz dağınık. Bir de çok gösterilecek bir şey yok. O yüzden hani çekmiyorum burayı. Şimdi hemen arka tarafa geçelim. Böyle yatak odamız var. Yine önce siz izleyin. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi son odamızdayız. Yatak odamdaki tüm mobilyaları da Mondi'den aldık biz. Çok memnunum. İyi ki bu renk tercih etmişim. Hala böyle modası geçmedi. Benim zamanımda böyle işte farklı farklı desen ve modellerde de yatak odası takımları vardı. Hep benim kafamda böyle ahşap tonlarda bir yatak odası takımı vardı. O yüzden bunu seçtim. Hala da bu seçimden dolayı çok memnunum. Bu tarafta böyle makyaj masamız var.
Burayı da çok kullanışlı buluyorum. Böyle ilk çekmecesi biraz karışık ama hafif şöyle ucundan göstereyim. Buraya böyle takılarınızı rahatlıkla koyabileceğiniz işte bölmeler var. O yüzden işte tokalarımı, takılarımı, her şeyimi buraya koyuyorum. Makyajlarımı sık sık zaten burada yapıyorum. Tek eksiği belki altı boş olsaydı bir puf kullanırdık. Hani böyle oturarak makyaj yapmak falan daha iyi olur benim için. Çünkü ben gerçekten makyaja çok düşkünüm. Tek eksiği oydu ama yine de seviyorum gerçekten mobilyalarımı. Şöyle yatağımız da aynı şekilde Mondi'den bazalı bir yatak bu arada. Birçok eşyalarımızı alıyor. İşte mesela valizlerimizi falan hep bazanın altına koyuyoruz. Geçen bunu Instagram story'imde paylaşmıştım bu yatak örtümü. Soranlar olmuştu. Burada da söyleyeyim. Yatak örtümü Madame Coco'dan aldım. Trendyol'dan sipariş vermiştim. Muhakkak bakabilirsiniz. Birçok rengi var. Ben böyle yere kadar uzanan örtüleri falan pek sevmiyorum. Hani ona göre aklınızda olsun. 2'ye 2,20 idi sanırım bu ölçü. Bakabilirsiniz siz de Trendyol'dan. Üstündeki tüm kırlentleri de şöyle bu tarafa geçeyim. Bunları da hepsini Madame Coco'dan aldım. Arkadaki süs yastıklarıyla birlikte. Çok memnunum. Bunları makineye attım bu arada. Hiç tüyleri falan dökülmedi ya da yapılarında hiçbir bozulma olmadı. Burayı böyle gönlümce yine kahve tonlarında değerlendirmiş oldum. Böyle hemen yatak başlığımızın hemen üstüne de böyle bir makrome yaptırmıştım. Bunu bir yıl oluyor yaptıralı. Instagram'da bir sayfadan yaptırmıştım. Çok memnun kaldım gerçekten. Odanın havasını değiştirdiğini düşünüyorum. Şöyle hemen buranın fonlarını da göstermek istiyorum. Bu fonları da yine Bolu'dan yaptırdım. Ben bunu ilk yaptırdığımda daha yeni yeni çıkıyordu bu fonlar. Böyle desenli, bir de tam mobilyalarımın deseniyle tam uydu. O yüzden burada kullanıyorum bunu da. Çok memnunum. Çok böyle soranlar oluyor. O yüzden bunu da burada söylemek istedim. Şimdi daha da bollaşmıştır. Her yerde var bu tarz fonlar, görüyorum. Böyle komodinlerimiz var. Komodinler de ufak ama çok kullanışlı. Odanın ölçülerine göre tam oldu tüm eşyalarım. Yine üzerinde böyle nikah fotoğraflarımızı falan kullanmıştık. Bir de burada böyle hafif otantik bir hava katsın diye bunu annemle İstanbul'dan bir züccaciyeden almıştık. Çok seviyorum bunları. Gece verdiği görüntü şahane gerçekten. Burada iki tane böyle diğer komodinde de var aynısından. Bu şekilde değerlendirdik. Burada da biliyorsunuz yakın zamanda İzmir depremi yaşadık, büyük bir depremde. O günden beri böyle fener bulunduruyoruz. Allah korusun ne olur ne olmaz diye. Evimizle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi söylemeyi unuttuğum, gözümden kaçan herhangi bir ayrıntı varsa ya da sizin fark ettiğiniz muhakkak söyleyin. Nereden aldığım, ne yaptığım gibi sorular olursa hepsini yorumlarda da cevaplarım. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Şöyle şuralarda linklerin hepsini bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.